Evet, işte burası Çorum ili Dodurga ilçesi, Dodurga Belediye'mizin çilek tarlası. Çorum Tarım İl Müdürlüğü'nden gelen Kenan Bey ve Yusuf Bey belediye başkanı ile beraber şu anda çilekler yeni dikildi. Çileklerin dikilmesi ve şu andaki dikim şekillerini inceleme yapıyorlar. Evet arkadaşlar. Deneme şeklinde yapılan bu çilekler inşallah verimli olursa Dodurga ilçemize belediye sadece görsel olarak halkın aydınlanması, halkın bilinçlenmesi açısından örnek bahçe olarak burası tahminen 3 dönüm gibi bir yeri çilek bahçesi yapıldı. Yedi veren olarak geçiyor bu çileklerin ismi. Şu anda da çilekler yeni yeni laylonlardan çıkmaya başladı. Damlama, sulama dediğimiz sistemleri yerleştirildi alttan. İnşallah güzel bir bahçe olacak. Umut verici bir proje olarak görülüyor.
Evet. Örnek bahçemizin bu sadece görülebilen bir kısmı. Evet. Poşetlere dikilen ceviz fidanlarına bakıyorlar.
Öyle mi Yusuf? Televizyonu böyle çekemedim. Yeter diyor. Abi şöyle yetiyor Ha? Şöyle bir domuz mumuz girerse belki. Vatandaşlar korumuyor.
Yani şimdi yani şey şu İskilip'te biz aynı hata yapmıştık zamanında.
Şey girer, tilki girer.
İskilip'e bir elma bahçesi kurdu. Dedi ki buraya yapma yapma. Biz de yapacağız.
Domuz bir girse var ya bu.
Bunun adı Albion. Albion
Dünya
Ha.
Akil adamlar geçen gün gittik. Oradaymış ama.
Var abi. Bunu da şeysiz yapmışız burayı da.
Bir şey olmaz. Ama
Buraya domates dikebilirsiniz. Ya böyleydi ya bu. Dıkızdı ya, buraya bir şey demedik yani.
sen buraya bak bir yandan hayvan gübresi
Bozduk bir hayvan gübresi.
bol bol getireceğim.
Yeter Mehmet abi, yetmeye fazla gerek yok herhalde.
Yok abi, ben çekim yapıyorum.
Alı mı? Sen de duracaksın.
Yine yapamadım.
Aha şuradan atalım ya.
Tavuğu da değil, tavuğu yakalayamamışsınız yani.
Yakalayamam, hiç yakalayamam.
Tavuğu yakalayamamışsınız yani.
Bu sene de sürekli yağmur yağmış, çamur çamur halletmiş yani.
Ondan yani sen orada. Ya bir de toprak da zaten şey. Biraz kumsal. Burası şey dere yatağıymış yani.
Bir de sıkısına çiğnedim mi temelli bozduk yani işte.
Burada işte ilk sürümünde bir hata yapıldı.
Tabii ondan sonra öyle gitmiş yani.
Ondan sonra devamlı dıkıza geldi. Devamlı ne kadar traktör koyduysak şey oldu, dıkız oldu.
Şey yapabilir.
Evet.
Dikime geç kalacağız, biraz önce hazırlıyoruz ya.
Değil mi? Tabii ondan yani. Yoksa
Ekim'de gün geliyor devamlı, çilek geldi.
Zamansızlıktan yani zaman.
Zamansız.
bizde rotatil vardı biliyor musun? Ama taş çok bir de taş var yani. Rotatil var biliyor musun? Rotatil çekecektim buraya.
Tutabilirler he.
He, rotatil var ya.
Akrep diye bir şey var, akrep ha.
Arkasından böyle döne döne kırıyor sana var ya, un ufak ediyor burayı yani.
İşte onu Ahmet Ulaş'ta varmış. Ahmet Ulaş'ta var.
Ya bizde de vardı dairede.
Hayır burada var akrep zaten. Onu getiriyor.
Başkanım bu sene olacak mı bunların çileği?
Var da çamur
Bu çilek
Olur çiçekler var
oluyor, o da işe yaramaz.
10.000 tane çilek diktik buraya.
Kenan Bey.
Bu sene Haziran ayında verecek.
Dolanıyor kalıyor çamur o.
Tabii tabii.
Olur olur olur.
Olur olur daha çiçek şey var.
Yusuf Bey bizim ziraat müdürümüz Allah söyledi ya.
He. Evet değil mi? Evet.
Söyleyene bakma diyor, söylettirene bak diyor.
Söylettiğine bak diyor da Dodurga'nın deme yalnız yani. He. <laughs>
Kenan Bey. Ve 3 dönümüne 10.000 tane Albion denilen çilekten Adana'dan getirdik.
Domates.
Geriye kalan 2 dönümüne de 3000 tane domates fidesi, 500 tanesi Marmara denilen domatesler denemek için bir fide getirdik. Ve 2000 tane de 56'ya 56. Birazına da 500 tane de şey dikeceğiz. Biber. Sade domates değil, biberi 500 tane de biber dikmeyi düşünüyoruz. Kıyı köşelerine de denemek için kavun, karpuz gibi bazı bir şeyler yerleştirerek tarlamızı değerlendirmek istiyoruz. Bu işe görevli arkadaşlarımız devamlı ilgilenmekte ve bakımını yapmaktadırlar. Bundan sonra işte çalışmaları biz de böyle Çorum İl Müdürlüğümüzden gelen Yusuf Bey olsun, Kenan Bey olsun, diğer arkadaşlarımıza davet ederek fikir beyanlarını alacağız ve uygulamalar yapacağız. Şimdi bugün incelemesini yapan Yusuf Bey hem Tarım İl Müdürlüğümüzde çalışmakta hem sendika başkanlığı yapmakta olan arkadaşımız inceliyor. Kendilerine geldikleri için teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Çok güzel olmuş. Yani biz de sizi kutluyoruz. Böyle bir araziyi değerlendirdiğiniz için.
Evet.
Üretime katkıda bulunduğunuz için. Yoksa bu arazi böyle kalacaktı. İyi de tercih yapmışsınız. Çilek de Dodurga'ya yeni giden bir ürün herhalde. Benim gördüğüm kadarıyla yani daha şeyde yok. Herhalde inşallah çiftçilerimizden örnek olur. Onlar da yaparlar. Gelişe giden çileğe değerlendirme şeyi de çok fazla. İmkanlar da fazla. Günübirlik sıcak, tabii sıcak para.
Pazarı var tabii.
Hem günübirlik pazarlıyorsunuz hem de reçelini yapıyor insanlar.
Evet.
Tüketimi kolay yani şey.
Tüketimi kolay.
Evet yani o açıdan da önemli bir ürün.
İskilip onu tabii.
İskilip'te var tabii ki. İskilip'te de var. Yani İskilip bunu çok güzel yapıyor. Pazarlıyor da. Yani ben de bir İskilipli olarak onu görüyoruz, biliyoruz tabii biz de.
Evet, evet.
Yani
Şimdi Yusuf Bey, buradaki amaç şu. Vatandaşımızın önünü açmak.
tabii ki.
Çilektir. Mesela biz 1000 tane ceviz diktik.
Evet.
Evet.
2500 tane Orman Müdürlüğümüz dikti. 2 sene sonra bize teslim edecek ve bakımını yaptırıyor bugün. 1000 tane ayva dikmeyi programladık. Bir Kaymakam Bey'le de bunları görüşüyoruz. Bir 100 milyon bir kredi sağlayacaklar.
Evet.
Vatandaşlarımızı teşvik. Yani ilçemizde tarıma yönelik ne gibi işlemler varsa biz çiftçilerimizin önünü açıp çiftçilerimize destek veriyoruz. Biz örnek gösteriyoruz. Biz bunu devamlı yapmak değil. İleride bu çoğaldığı zaman tesisler kurulur.
Tabii olması gereken o zaten.
Bugün ilçemizde bizim kapari dediğimiz gebere olan bitki muazzam bir şekilde yetişmekte.
Evet.
Ve Konya'dan gelmişlerdi geçen gün incelemek için. En lezzetli kaparıyı da Dodurga'da yetiştiğini söylediler yani.
Bu bölgede değil mi? Doğru doğru yani. Onu biz de
Doğal olarak. Tabii.
Doğal olarak evet bu bölgede yetiştiğini.
duyuyoruz yani, evet.
Bunların üzerinde bir ilerideki tesislerimizde yapıp da onların salamurasını, turşusunu, reçelini, efendime söyleyeyim bekmezini yaptığımız zaman ayva olsun, çilek olsun, kapari olsun bunları değerlendirmeler aldığımız zaman daha iyi ilçemizin ekonomisine katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Katkı sağlayacak.
İnşallah ileride bunları daha iyi yapacağız diye düşünüyoruz yani. Bunları bir gösterelim diyoruz vatandaşa.
Olur olur yani. Bizim mesela kaparıyı kullanan şey yok. Bizim vatandaşımızda, halkımızda. Ama yurt dışına gidin, yurt dışında herkesin şeyinde kaparı yemekleri ben gördüm yani.
Yok, geçen seneki fuarda da güzel bir tanıtım yaptınız zaten.
Yani mesela
Evet,
Yani
tabii yani çok güzel
evet.
güzel bir.
onlar da yani.
Bir de topraktan da kaynaklanıyor müdürüm.
Böyle böyle insanlar tanıyacak, görecek yani. Tabii.
Bu toprak gök toprak olduğu için.
Biliyorum ben gördüm, o bölgeyi gördüm.
Ayvası olsun ya kapari olsun çok lezzetli oluyor yani.
Tabii.
Toprağından kaynaklanıyor.
Zaten kaparı da öyle toprakları seviyor.
O bir beyin doktoru, beyin cerrahı mıydı?
Evet.
Birisiydi herhalde yaptığı.
Aha, Haluk Bey, Haluk dede.
Ha bilmiyorum da ben yani öyle aklımda kalmış.
Onlara biz kiralık yer verdik.
Ne güzel yapmış, orada gördüm dikmiş yani. Hem de doğal da var yani, doğal yetişiyor kendiliğinden zaten.
Kiralık. Aha, doğal Ama domatesi Marmara'yla 56-56'yı bir yarıştıracağız bakalım. Aynı bakımı yapacağız.
İnşallah yani. <laughs> Zaten bizim yapmamız gereken işi siz yapıyorsunuz. Bu bir demonstrasyon.
Yani, evet.
Anlatamıyorum yani tarım teşkilatı olarak bizim yapmamız. Önceden biz yapıyorduk bu işleri. Şimdi yani sizin yapmanız daha güzel. Gelirsin görsün vatandaş burada.
Tabii.
Yani hangisi daha iyi veriyor, hangisi daha çok bir şey yapıyor.
Ona göre değerlendirmesini
Tabii ki
Tabii
yapacağız.
değerlendirecek vatandaş.
kıyaslama yapacak.
Evet.
Kıyaslama yapacak yani. Ona göre kendi tercihini kendi yapacak yani.
Evet, bu çekimi İl Genel Meclis Üyesi Mehmet Ali Erdoğan Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Mehmet Ali Bey'e değil mi?
Özel idare olarak bunların da çok desteklerini görüyoruz.
Evet.
Gerçekten çalışıyor arkadaşlarımız. Şimdi Dodurga'da siyaset iyi yürüyor. Şöyle biraz siyaset yapmıyor ama Dodurga'daki siyasetimiz hepsi uyum içinde çalışıyor. Ufak tefek sıkıntılar olabilir ama güzel çalışıyor. İl Genel Meclis Üyesi olsun, belediyemiz olsun, belediye meclis üyelerimiz olsun, ilçe teşkilatımız, yönetimimiz, ilçe yönetimimiz, kadın neyse hepsi diyaloglu şekilde, samimi bir şekilde çalışıyor. Hepimiz bu ilçe için çalışıyoruz. Olay bu. Başarı da buradan geçer.
Yani.
Siyasette.
Doğru yani.
Teşekkür ederim.
Bildiğin oldu, dillik olur.
Yani.
Ya başkanım.
Ne yaparsın?
İki tane.
Şey.
Abi. Gideceksin götürün, söyleyeceksin müdürüne.
Ben İl müdürüne söyleyeceğim. Oradaki sen Dodurga'yı şey yapacak. Veya Dodurga gibi böyle nüfus iklime sahip olan yerler.
Yani tabii ki. Oğuzlar Dodurga'nın tabii ki.
Abi.
Var ya orada var. İskilip'in çiftçileri var içeride. Türkiye'de ben Versinler, verecekler.
Bizim Dodurga'da niye yok? Müdürüm sen söyleyeceksin ki versinler.
Ama onu Dodurgalı verecek işte. Veya Oğuzlar verecek. O listede var ya, İskilip'te bir sürü çiftçinin telefonu var. Ben görüyorum, biliyorum yani.
Yok, bu pek fazla şey olmaz. Zaten bir Mayıs 7'si olsa bakabilir.
Ya geçer geçer ya.
Mayıs 7'si 2 senede olmadı.
Ya şurada bir balya yaksın, sen seni kurtarır yalnız gece.
Evet. Ayın 19.